Haluk Nur Baki. Şimdi ona gelen bir kanserli genç kız var. Tedavilere rağmen hani artıyor artık ağrılarından. Yani uyuyamaz, yaşayan şey yapamaz hale geliyor. Tabii mübarek de geldikçe de ona iman bahislerinden bahsediyor bir taraftan. Hani yani hem kanser tedavisi yapmaya çalışırken onu bir taraftan imanını artırıcı işte vesileler, cümleler de kullanıyor. Annesi bir gün telefon açıyor. Diyor kızım vefat etti ama diyor size şu mesajı gönderdi diyor. Şimdi son ağrılar artınca şimdi aynı konuya geldik. Morfin tarzı ilaçlar kullanması lazım. Şimdi Haluk Nurpaki Hoca diyor ki son anda diyor melekleri göreceksin diyor. Yani onlar sana güzel davranıyorsa, cenneti yerini gösteriyorsa zaten güzel gideceksin diyor. O son anlarını anlatıyor. Annesine diyor ki şimdi diyor hoca o ilacı verirse diyor ben uyurum diyor. Ağrılarım yüzünden diyor. Uyursam diyor meleği göremem diyor. Ben diyor o işi öğrendim ya diyor. Ben diyor ağrı kesici kullanmayacağım diyor.
Allah Allah.
Mevla'yı düşüneceğim, meleklere düşüneceğim diyor.
Allah Allah.
Gencecik bir kız, kanser kemikleri böyle oyuyor yani. Biz bir baş ağrısından o gün yüzümüz gider değil mi? Sizin için söylemiyorum, kendim için söyleyeyim.
Evet öyle öyle.
<laughs> Yani ondan insan perişan olur. Düşünün sadece o tabloyu kaçırmamak için böyle yapıyor. Ve o nasip oluyor. Meleği görüyor. Anneciğim gördüm söyle deyip
Aa, ne güzel değil mi?
kelimeyi tevhidi söyleyip şey yapıyor. Annesi de hocaya diyor ki hocam diyor şimdi işte demek ki iki tedaviyi yapabilen değil mi?
Evet evet.
Şimdi esasında Allah-u Teala şifa vermedi. Şifa Mevla'dan ama onun imanla gitmesini nasip eyledi. Yani o mesajı aldı. Mevlam hepimize bu yöne götürmeye her vesileyle götürenlerden eylesin.
Amin inşallah.